Hop. Bu videoda evde antrenman yaparken nasıl daha fazla gelişirsin? Daha doğrusu evde antrenman yaparak nasıl gelişirsin onu öğreneceksiniz. Çünkü çoğu kişi evde antrenman yaparak güzel bir fiziğe sahip olamayacağını düşünüyor ama bu doğru değil. Tabii ki evde de doğru şekilde çalışarak çok iyi bir fiziğe sahip olabilirsiniz. Tabii ki ekipman gerekiyor. Ekipman olarak illa böyle demir döküm olmasına gerek yok ama ağırlık almanız şart. Bir noktadan sonra çünkü gelişemezsiniz sadece vücut ağırlığıyla. Birçok konu olsa da gelişiminizi daha da böyle arttıracak. Bu videoda daha çok antrenman üzerinden gideceğiz. Evde ekipmanlar kısıtlı olduğu için biraz daha böyle farklı tekniklere başvurmak zorundasınız. Aslında zorunda değilsiniz ama başvurursanız daha iyi olur. Bugün size antrenmanlarımın şiddetini göstereceğim ki siz de antrenmanlarınızda nasıl bir şiddette çalışmanız gerektiğini görebilin, anlayabilin diye. Normal spor salonunda veya dışarıda bir parkta herhangi bir yerde spor yaparken yine kas gelişimi, kuvvet artışı istiyorsanız sınırlarınızı zorlamalısınız. Kas gelişiminin en temelinde bu yatıyor. Sınırını zorlarsan bir sonraki seviyeye geçebilirsin gibi düşün. Çoğu kişinin zaten gelişememe sebebi kendi sınırlarını zorlamıyor oluşu. Sınırlarınızı zorlarsanız gelişeceksiniz. Evde ise sınırlarınızı biraz daha fazla zorlamanızı sağlayacağız. Onu da nasıl yapacağız? Drop setlerle, süper setlerle. Bu antrenmanımda şınavda size nasıl drop set yaptığımı göstereceğim. İleri bir teknik var. Ondan böyle kısaca bahsedeceğim. Onu bir başka videoda artık gösteririm nasıl uyguladığımı. Bir de süper setlerimi göstereceğim. Mesela nasıl yapıyorum? Şınavla yana açışı süper setliyorum. Arka omuzla yine yan omzu süper setliyorum. Veya şınavla yukarıya itiş, ön omzumu süper set yapıyorum. Bunun dışında drop setler de önemli. Özellikle omuzda ve göğüste ben drop setin çok faydasını gördüm. Devamlı yapmak, eğer ki toparlanamayacaksanız iyi olmaz ancak toparlanırsınız. Evde öyle ölüp bitecek kadar zaten ağırlığınız yok ya, o kadar yükleyemezsiniz muhtemelen kendinize. O yüzden sınırlarınızı zorlayın, daha fazla geliştiğinizi göreceksiniz. Bu videoda bu konsept üzerinden ilerleyen bir video olacak. Bu tarz bilgi içerikli videoların devamının gelmesini istiyorsanız 5 saniyenizi ayırıp beğen butonuna basabilirsiniz. Fikirleriniz de benim için önemli. Yorumlarınızı bekliyorum. Sporla ilgileniyorsan, kendini geliştirmekle ilgileniyorsan o zaman beni takip edersen pişman olmazsın. Selamlar. Bayağıdır sizlerle görüşmüyorduk. Yaklaşık 3 haftadır antrenman yapamıyorum. Salon üyeliğim bitti. Tek problem bu da değil. İşte hastalık geçirdim, işler aşırı yoğundu. O yüzden 3 haftadır antrenman yapamıyorum. Beslenme berbat. Yani hiçbir düzen yok berbat dediğim. Proteinime bile dikkat etmiyorum, o kadar söyleyeyim. Ancak bu tamamen şu anki hayatımdaki yoğunlukla alakalı. Hem iş hem özel hayat aşırı yoğun olduğu için şu anda hiçbir şeye dikkat edemiyorum. Bu nasıl etki gösteriyor onu da kanıtlamış oldum kendi kendime. Sporun resmen rahatlatıcı bir etkisi var. Yani stresle daha kolay başa çıkmanı sağlıyor.
Şu anda bak mesela gözüm seyiriyor. Bilmiyorum gözüküyor mu ama 2 gündür gözüm seyiriyor. Tabii bunun kahveden olmuş olabilir. Uykusuzluktan, yorgunluktan olabilir. Ama stresin de etkisi var. Stres de göz seyirmesi yapabilir. Yani demem o ki spor yapmak ciddi anlamda birçok yararı olan bir şey. Sadece böyle gözükmek değil, aynı zamanda burayı da rahatlatıyor. Artık evde antrenman yapacağım. Gerçi artık dediğim şu an gidişat biraz belirsiz. Bulduğum yerde spor yapmaya çalışacağım. Şu an ev şartlarında bugün göğüs, omuz, karın çalışacağız. Yine bayağı bir sürecektir bu. Hani ne yaparım? Muhtemelen şınavlar yapacağım. Şınav varyasyonları yapacağım. Omuzu zaten salonda nasıl çalışıyorsam evde de öyle çalışabilirim. Çünkü dumbbell'larım, ağırlıklarım var. Onları göstereceğim sizlere şimdi. Üzerimdeki nasıl bu arada? Sırtı çoğunlukla barfix'le halletmeyi düşünüyorum. Şu an çok halim de yok. Çünkü sabahtan beri hiçbir şey yemedim. Yani ne yedin deseniz bugün saat şu anda 8. Sabahtan beri belki 1000 kalori falan anca almışımdır. Biraz başım ağrıyor ama o yüzden antrenman öncesi hemen bir karışım yapacağız. Artık HiQ böyle parça parça ürünler çıkarmaya başladığı için kendi pre-workout'ını yapabilirsiniz. Ben mesela şu an kafein almak istemiyorum. Yolculuğa çıkacağım 4 saat sonra. O yüzden citrulline, beta-alanin, bir de esansiyel amino asitlerden oluşan bir karışım hazırlayacağım. Antrenman içerisinde, başında içeceğim bunları. Hemen bir hazırlayalım. Ben de nasıl olacak bilmiyorum. Çok su koymadım ama bu da çok az oldu galiba. Beta-alaninle citrulline'i şimdi açacağım. Daha önce açmadım, denemedim. Daha yeni geldi zaten. Ne kadar koyacağız? Beta-alaninden umarım bu 3 gramlık bir ölçektir. Fazla koyup aşırı kaşınmak istemiyorum, karıncalanmak istemiyorum. Yani 3 gram diye tahmin ediyorum. 3 gram beta-alanin attık. Bir çizgisi varmış bunun. Çizgi kadar alalım. Bunlar hep ham madde olduğu için tadı tuzu olan şeyler değil. O yüzden bir de limonlu esansiyel amino asit koyacağım. Bu güzel. Bu güzel bir tat verir. Bundan da aşırı koymayacağım. Maksat burada biraz tadı almak. Tabii ki etkisi de güzel. Bu ürünlerin hepsini yuke10 kodu kullanarak açıklamadaki linkten alabilirsiniz. Nasıl bir karışım elde edeceğiz? Hiçbir fikrim yok.
Az önce maalesef kesilmiş pre-workout'u denediğim yer. Deneyeli 3 dakika falan oldu galiba. Tadı güzeldi bu arada. İyi ayarlamışım. Şimdiden böyle bir karıncalanma gelmeye başladı. Bilmiyorum psikolojik mi ama değil yani, karıncalandırıyor zaten beta-alanin. Ben hemen ısınıyorum. Genel olarak omuz, göğüs, karın çalışacağız. Çok oyalanmadan hızlı bir şekilde bitirmem lazım çünkü yolculuğa çıkacağım akşam. Bu arada üzerimdeki nasıl? Bilmiyorum, çıkıyor mu şu anda? Shranes'in Compression tişörtü. Belden biraz daha yapışması lazım. Belki bir beden küçüğünü alabilirim. X large bu. Large belki daha iyi olabilir.
She got a body like a goddess, and she talks so sweet. It's like I can't believe I'm the one that she wanted. And if I'm really being honest, I know I could be everything she needs if she let me get on it. Yeah. So come here, baby, listen close. Hold me tight, don't let me go. Girl, you know that I'ma want you all my life. But I got so much left to do, except for falling in love with you. So I'ma let you keep me up another time. But please don't stay the night. Don't try to change my mind. Baby, please don't stay.
Kendinizi ekstra ekstra zorlamaktan kastım neydi? Bu setimde göreceksiniz. Bu son şınav setim. Nasıl yaptığıma bakın şimdi.
Ooh, don't stay the night. Don't try to turn it to a fight. 'Cause you know I love you by my side. Just don't stay the night. I know I must do what's right. I'm done being polite. Oh, don't stay the night. She'll always find a way around it. I thought she'd be gone, but when I woke up in the morning, she was laying
Şimdi bir 20 saniye kadar dinlenip bir daha gireceğim.
I can never turn her down. Oh, I probably should have kicked her out by now. But you're the finest of them all. Make me lose my self-control. All I wanna do is make you feel alright. You drive me crazy, turn me on, and that's the reason I'ma let you go. 'Cause you and I both know that we can't keep it quiet.
So please don't stay the night. Don't try to change my mind.
Uzun süredir spora ara vermiş olmasaydım bunun bir iki kat daha zorunu denerdim. Yani ne olabilir mesela? Şu ikisini şöyle koyardım. Daha derin bir şınav yapmaya çalışırdım. Mesela nasıl olur? Şu şekilde daha derine inersin. Yani çok yol var. Artık hepsini bir videoda anlatmayayım. Çok uzun sürer. Böyle evde antrenman yaptıkça size böyle küçük taktikler vereceğim. Drop set, super set bunun en temeli. Evde antrenman yapıyorsanız eklemenizi tavsiye ederim. Zorlayın kendinizi evdeyken.
I'm feeling alone, left in the dark, contemplating about decisions. Why does no one ever see me? Did I do something wrong? Did I hurt feelings? It is hard to be found when no one's looking. I'm feeling left out and I keep screaming. No one ever
Şimdi arka omuza geçiyoruz. Antrenmanı kısa tutmaya karar verdim çünkü zaten çok az, çok kötü beslendiğim için aşırı böyle bir enerjim yok. Ve de 3 haftadır antrenman yapmadığım için şu an bir yüklenirsem böyle her zamanki gibi muhtemelen 2-3 gün pert gezeceğim. O yüzden tadında bırakacağım. Göğüs tamam. Yana açış bir tane daha yapacağım. Arka omuz çalışacağım. Bir de bisepsi yapıp bitireceğim.
Feels like I became Atlantis, hidden from the world. I'm looking for a way. I'm looking for a way. I keep falling.
Evde antrenman yapmanın güzel yanı şu. Müziği açıyorsun arkadan. Kimse yok dikkatini dağıtacak. Sadece kasa odaklanıyorsun. Kaç tekrar çıkardım bilmiyorum arka omuzda belki 40 tekrar kadar geldi. Çok verimli bir şey değil bu kadar fazla tekrar yapmak. Ama normalde çalıştığımdan daha iyi hissediyorum. Çünkü sadece kasa odaklanabiliyorum. Ama şöyle bir kötü yanı var. Ağırlıkları değiştirmek biraz daha uğraştırıcı.
Deep into a lonely void and I can't get out. Hope for something magical, 'cause no one else
Bir de böyle dengesiz bir şey oluyor. <laughs>
bother. Looks like I'm on my own, facing this.
Aşırı dinlenmeden şimdi bir sonraki sete gireceğim. Ağırlığı arttırdım. Bu arada bir şey diyeyim mi? Hani şu ağırlık değiştirmek üşendirici geliyor ama inan artısı eksisinden fazla evde antrenman yapmanın şu an fark ettim. Salonda antrenman yapmak güzel ama bazı zamanlar evde çok daha iyi oluyor. Özellikle kafa dinlemek istediğinde. Saçma sapan müzik dinlemek zorunda olmuyorsun. Ne bileyim, İnsanlar sana bakmıyor, <laughs> rahatsın. Güzel yani evde spor yapmak aslında. Ama şu an bunun ekipmanları kaça alırsınız? Ben 3-4 yıl önce pandemi zamanında bile 1000 TL civarına aldıysam 90 kiloluk demir dökümü 3-4 olmuştur herhalde şu anda. Yine bir senelik spor salonundan daha ucuz yine. Ömürlük oluyor gördüğünüz üzere.
I'm feeling alone, left in the dark, contemplating about decisions. Why does no one ever see me? Did I do something wrong? Did I hurt feelings? It is hard to be found when no one's looking. I'm feeling left out and I keep screaming. No one ever understands it. Feels like I became Atlantis, hidden from the world. I'm looking for a way. I'm looking for a way. I keep falling down deep into a lonely void and I can't get out. Hope for something magic.
Bu videoda şunu da görmüş olduk. Natural olarak yapılan bir fizik kolay kolay kaybedilmiyor. 3 haftadır antrenman yapmıyorum. 3 hafta önceki halimden daha iyi gözüküyorum. Çok garip değil mi? Yani kendimi bilmiyorsam doğal olmadığımdan, doğallığımdan şüphelenirdim açıkçası. <laughs> Neyse. Peki bu neden böyle oluyor? Yani 7 yıllık antrenman 3 haftada bozulmaz. Tam tersine gördüğünüz üzere su atmışım, yağ yakmışım. Şunu da düşünüyor olabilirsiniz işte supplement kullansam ben de böyle olurum falan. Ben zaten supplement kullanmadım 3 haftadır hiç. Ondan öncesinde de son 1 yıldır sadece supplement kullanıyorum. Hani bunları da bilgisini vereyim. Yeni başlayanların aklı karışmasın bu konuda.
<sighs> Supplement dediğin şey senin yaptığın işleri destekleyecek bir ürün. Yani asıl iş antrenman, beslenme ve dinlenmede. Hazır böyle bir bilgi kanıtı olarak vücudu sunmuşken koçluk reklamı da yapalım. Eğer koçluğuma katılmak istiyorsanız Instagram üzerinden bana disiplin yazıp mesaj atabilirsiniz. Eğer ki sitemiz kurulmuş olursa açıklama kısmından siteye de ulaşabilirsiniz. Oradan koçluğuma katılabilirsiniz. Antrenmanı kaçırdım, beslenmem şöyle gitti, böyle gitti diye canınızı da sıkmayın. Önemli olan istikrar. İstikrar devam ettirirseniz gelişiyorsunuz. Üzülmeyin. Bu böyle kısa mesafe koşusu değil. Usain Bolt olmanıza gerek yok. Önemli olan şey uzun mesafe. Hayat boyu yapmak bunu. Kız tavlamak için değil. Tamam, kız da tavlarsınız güzel vücutta da. Önemli olan uzun vadeye yaymak. Çocuklarınız ileride babam seni dövebilir dediğinde gerçekten o dövebilen baba gibi gözükmek mi istiyorsunuz yoksa dayak yiyen baba gibi mi? Bu video hiçbir şekilde şiddeti tavsiye etmemektedir. Şiddet karşısıyız. Tamam, çok uzattım. Ama siz yine de sağlıklı, güçlü, estetik bir fiziğe sahip olmak için antrenman yapın. Ya o kadar kapanış konuşması yapmışım, kafamın yarısını çekmemişim. Bir daha kapatıyorum. Videomuz bu kadardı. Eğer bir şeyler öğrendiyseniz, güzel zaman geçirdiyseniz videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Şimdi abim omlet pişirmiş. Gideceğim, omletimi yiyeceğim, yanında protein tozumu içeceğim. Sonrasında koçluk işlerimi yapıp hemen yola çıkacağım. Valizim hazır hatta, öyle söyleyeyim. Ben gidiyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.